En sağa inin ya. Şu aşağı var ya.
Babanın amına koyayım.
Altınıza inin lan.
Oraya mı indiler? Buraya indiler.
Ha, oraya da inmiş.
Eyvah.
Apartmana inin, apartmana.
Mert kaç oradan. <laughs> Kaç oradan Mert. Öpecek.
Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim, buradan girmiyor içeriye.
Öpecekler.
Hangi kaç sikecekler?
Baba ben bir bizon buldum amına koyayım.
Şuraya atlayan oldu mu lan?
Evet.
Tahminime göre olmadı, görmedim.
Bak işte atlayan oldu.
Biri gitti ya oğlum oraya.
İki, en az iki kişi var.
Bir kişi gitti oraya.
En az iki kişi var.
Yok lan şeye şeye bizim apartmana. Ay.
Oha.
V S S atıyor ya.
V S S.
Nereden karşıdan mı sıktı o?
Ha.
Bu apartmandan ya. Ananı sikeyim. Çok vurdum ona.
Karşı.
Otomatikte değilmiş. Otomatikte sandım.
Neredeydi lan o?
Altta sağda. Küçük evde.
Burada mı?
Basın amına koyayım. Ben de re- oradan oraya fightlayacak şey yok.
Ya.
Oradaki, oradakine basan Mert. Evet, bekle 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 nereye kadar? Ölürsek de kahramanca.
Biri bana bu tarafından oynuyor.
Al
Benim altımdalar onlar.
Şuradaydı. Mert önünde adam var.
yardım.
Atlayamıyorum.
Allah rızası için şuraya bir bakın be.
Oğlum atlayamıyorum.
Burası şey ya. Ne diyorlar ona? Dışarıya çıkartmaya izin vermiyor. Çıkarsam basar mermiyi bana.
Ananı sikeyim de günahı boynuna olsun ya.
Geldi. Bitir lan onu.
Helal lan.
Ananı sikeyim. Lan.
Geliyor.
Adam. <laughs>
Anasını sikti ortalığın ya.
Allah. Hareket etme Tanju.
Sakin olun lan.
Hareket Tanju.
Abi yok.
Siktir gidin lan siz lobiye.
Sinirlendim, böyle vuracağım gidi bunu.
Oğlum pompalı var diye özgüven geldi bana.
Az bir dakika. Birini tavalamam lazım. Öldü mü onlar direkt?
Bitti bitti.
Tüh ya, bitmeyeydi diye.
Galiba.
Ozbo Ozbo nasıl lütfü bak dansıza bak dansıza.
<laughs>
Abi bırakmam. İtina ile ben de çaldım amına koyayım. Biri mermiyi bile aldı. Lan mermiyi ne yapacaksın? Sar daha şunu artık. Bugün saracaksın mı ya?
Oğlum basacak hiçbir şey yok ya.
Gel.
Siktir.
Ben varım.
Abi ilk yardım çantası da yok ya.
Gel gel.
Ne yaptın ha?
Hak ettin. Sen bunu hak ettin. Dursun da mı yok?
Harun, Harun günün patlamasını yaptı amına koyayım.
Dursun da mı yok?
Var var ya Mustafa.
Ne?
Ya şimdi kaskla yeleğim var ya, o yüzden bir elimde pompalı var.
Nasıl?
Yakına gelirse.
Arkasında biri var. Ha.
Çocuk beni niye vuruyorsun oğlum?
<laughs>
Hızını alamadı pezevenk ya.